Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çok lezzetli bir tarif hazırladım. Pırasa ve mısır unu varsa sizler de hemen bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi tarifime başlıyorum. Burada beş yüz gram kadar pırasa var. Pırasaları ayıklayıp bol suyun içerisinde yıkadım. Küçük küçük ince ince doğrayalım. Tarifim diyet yapan izleyicilerim için de uygundur. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime devam ediyorum. Pırasaları ince ince doğradım. Geniş bir kabın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı mısır unu, bir su bardağı beyaz un ilavesi yapıyorum. Şimdi ayrı bir kabın içerisine iki adet yumurta ekliyorum ve çırpıyorum. Ardından bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ilavesi yaparak çırpmaya devam ediyorum. bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber ilavesi yapıyorum. Damak zevkinize göre baharat miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ben bol karabiberli, bol kimyonlu çok beğeniyorum. Pırasaya çok yakıştırıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Baharat ilavesinden sonra tekrardan karıştırıyorum. Sıvı malzemeler hazır. Şimdi pırasa ve unu ilave ederek iyi bir şekilde karıştıralım. Pırasalı harcımızın kıvamı bu şekilde olmalı. İyi bir şekilde karıştıralım. Her yerine, e, hamurdan eşit bir şekilde dağılması için pırasayı iyi bir şekilde karıştıralım. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Katı bir kıvamda olmalı. Uygun bir tavağı ocağın orta gözüne aldım. Ocağın altını açtım ve üç dört yemek kaşığı kadar bol sıvı yağ ilavesi yaptım. Ve yağı tavanın her yerine gelmesi için tavayı biraz çeviriyorum. Ardından hazırlamış olduğum pırasalı harcın yarısını tavanın her yerine gelecek şekilde yayalım.
Eğer kullanmış olduğunuz tavanız büyükse, e, hazırlamış olduğumuz pırasalı harcın tamamını yerleştirebilirsiniz. Benim kullanmış olduğum tava yirmi dört santim çapında olduğu için, e, biraz küçük. Bu yüzden iki seferde pişirdim. Üzerine mutlaka bir kapakla kapatıp kısık ateşte pişene kadar bekleyelim. Bakın kenarlarından da belli olduğu üzere kızarmış. Şimdi ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde tavayı yine aynı şekilde üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Aynı şekilde tavayı çevirerek her yerine yağın gelmesini sağlıyorum ve diğer tarafında aynı şekilde kızarana kadar pişirelim. Bakın ne kadar güzel kızarmış. Harcın tamamını pişirdim. Her iki tarafını da çevirerek nar gibi kızarana kadar pişirdim. Artık servise hazır. Servis tabağına alıyorum. Bakın her ikisini de pişirdim. İnanılmaz güzel oldu. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Bol sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka bol sarımsaklı yoğurt ile servis edin. Bakın ne kadar güzel de dilimleniyor. Sıcak sıcak servise hazır. İnanılmaz lezzetli. Kahvaltı sofralarınıza alternatif olarak hazırlayabilirsiniz. Hem doyurucu hem besleyici hem de sağlıklı bir tarif. Bakın ne kadar güzel oldu. İçerisindeki pırasaları da asla, e, çiğ kalma olmadı. İnce ince doğradığımız için pırasalar da çok iyi bir şekilde pişmiş. Zaten kısık ateşte yavaş yavaş pişirdiğimiz için pırasalar da çok iyi bir şekilde pişmiş. Şimdi sizlere ne kadar güzel olduğunu da göstermek istiyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.